Merhabalar, Türkiye Konuşuyor TV'den geliyoruz. Kısa bir anketimiz vardı. Özkan Çetinkaya'nın çalışmalarını başarılı buluyor musunuz?
Gayet başarılı buluyorum. Başkanımızı seviyoruz. Her zaman arkasındayız, yanındayız. Başarıların devamını diliyoruz. Karabük'ümüz için en iyisini yapıyor. Çalışmalarında başarılar diliyorum.
Size göre Karabük'ün sorunları nelerdir?
Karabük'ün sorunları, iş sorunları. Acayip iş sorunları vardır. Gençlerimiz işsiz. Bu kadar yani.
Merhabalar, Türkiye Konuşuyor TV'den geliyoruz. Kısa bir anketimiz vardı. Özkan Çetinkaya'nın çalışmalarını başarılı buluyor musunuz?
Evet, başarılı buluyorum.
Size göre Karabük'ün sorunları nelerdir?
Şu an çok güzel çalışma var. Sorunları fazla da sorun bilmiyorum da. Ama çalışması iyi şu an.
Özkan Çetinkaya'nın çalışmalarını başarılı buluyor musunuz?
Evet.
Size göre Karabük'ün sorunları nelerdir?
Tam anlamadım.
Size göre Karabük'ün sorunları nelerdir?
Ya bence Karabük'e sürekli oturma yerleri yapılıyor ve hiçbir şekilde eğlence şeyi söz konusu değil. Safranbolu'daki renkli kaydıraklar mesela şeye geçebilir, faaliyete geçebilir. Bence birazcık eğlence sektörüne yoğunlaşmaları gerekiyor.
Özkan Çetinkaya'nın çalışmalarını başarılı buluyor musunuz?
Valla şu anda iyi, şu anda iyi gidiyor. Bak başlangıçta iyi gidiyor da sonunda bakalım ne olacak, nasıl olacak?
Bir tane daha sorumuz var. Karabük'ün size göre sorunları nelerdir?
Başta ekonomik sorunları var. En başta ekonomik sorunlar. Ondan sonra yani başka bir şey gelmiyor aklıma. Şimdi ekonomik en çok. Zaten Türkiye genelinde de var zaten.
Özkan Çetinkaya'nın çalışmalarını başarılı buluyor musunuz?
Kısmen başarılı buluyorum.
Size göre Karabük'ün sorunları nelerdir?
Çarşı merkez bitik. 6-7'den sonra hayat yok. Sosyal alan yok. Bunlar yani.